Rıza Çalımbay en çok kupa kazanan teknik direktör elli kupayla.
<laughs>
Doğru. Bu sene Beşiktaş'ta tam elli kupayı müzemize getirdi. Yılın en kötü astroloğu Meral Güven.
Ben e, bir ödül vermek istiyorum. Yılın en iyi basketbol maskotunu Avrupa'ya tanıtan başkanı. Ali Koç.
Aa, Ali Baba'ya gidiyor. Ali Baba'ya gidiyor. Yellow, Yellow'u Avrupa konuşuyor ya.
Biraz
Yellow'u Avrupa'ya konuşturdun.
biraz uzun oldu ödülün ismi. Kusura bakmasın. Ama yılın en iyi basketbol maskotunu
Yellow için geliyor sana Ali Başkanım.
yılın Subway Surfers'ta en fazla puan alan yardımcı antrenörü İrfan Saraloğlu.
Kesinlikle. Yılın en iyi çanak okeycisi aynı zamanda.
Yılın en dayanıklı Black Label içen futbol yöneticisi ödülü Hüseyin Yücel Başkanım.
Aa, bir şey diyeceğim.
Bu
Dursun
Çok
Ali Koç değil
Özbek.
zor atlattınız o geceyi.
tam.
<laughs> Aldınız sattınız on tane adamı, sonradan yalan oldu ama yani o kadar kanala bağlanmak da o hengamede büyük iş.
<laughs>
Kutlarım, size geliyor.